Örnek 1. ABC üçgeninde AB AD'ye eşit 10 birim, BD 12 birim, DC 9 birimdir. Buna göre AC uzunluğu x kaç birimdir deniyor. Şimdi gördüğün ikizi indir, dikizi tepeden, ikizkenar üçgeninde tepeden dikme indirilir. AB AD eşit olduğundan tepe A olur. Oradan bir tane dikme indiriyoruz. Bu dikme YAKİ kuralına göre tabanı 2'ye bölüyor. 2 eşit parçaya bölüyor. 6 6. 6 8 10'dan çizdiğimiz yükseklik 8 birim. Şimdi de şu yeşille taradığım üçgende de Pisagor yaparsak ki bu özel bir üçgen 8, 15, 17 üçgeni, o halde 17 birim olur x. Örnek 2. ABC üçgeninde AB, BD ve AC 5'er birim, DC 3 birimdir. Buna göre AD uzunluğu kaç birimdir? AD'ye x diyelim. Şimdi AB AC'ye eşitse tepeden bir dikme indiriyoruz. Gördüğün ikizi, indirdi ikizi. Bu dikme tabanı iki eşit parçaya bölecek. Taban 8 birim, yarısı 4 birim. O halde şuraya 1 birim, şu dikme ayağına H diyelim. HD 1 birim, HBD 4 birim olur. Şimdi AH uzunluğu Pisagor'dan 3 birim olur. 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi de AHD üçgeninde Pisagor yapalım. X'i bulalım. X'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 1'in karesi. X kare buradan 9 artı 1'den 10 olur. Her tarafın karekökünü alırsak x kök 11, kök 10 birim bulunur. Örnek 3. ABC üçgeninde BC, BD 6 cm, AD 1 cm, B açısı 90 derecedir. Buna göre AB uzunluğu kaç santimetredir deniyor. Şuraya x diyelim. Şimdi burada BD BC'ye eşitse tepe B olur. BD üçgeninde. Tepeden dikme indirilir ikizkenar üçgeninde. Tabanı iki eşit parçaya böler. Şimdi buraya A, şuraya da A diyelim. ABC üçgeninde dikten dik indiğimiz için Öklid yapabiliriz. Şimdi dik kenar bağıntılarına göre 6'nın karesi onun tarafındaki parça A çarpı hipotenüsün tamamı 2A artı 1. Buradan 36 eşittir 2A kare artı A olur. 36'yı öbür tarafa alırsak 2A kare artı A eksi 36 eşittir 0 olur. Burayı 2A A 4'e 9 diye ayıralım. Bu artı bu eksi olur herhalde. Düz çarparsak eksi 8A 9A ortayı verir. Çapraz alacağız. 2A artı 9 eşittir 0 dersek buradan A eşittir eksi 9 bölü 2 çıkar. A negatif olamaz. Bir de A eksi 4'ü 0 eşitlersek buradan A eşittir 4 çıkar. Şimdi A'yı bulduk. Şurası 4 birim.
Şurası da 4 birim. Şimdi yine Öklid bağıntılarından x'in karesi onun tarafındaki parça, yani dikme A'ya kadar olan kısım 5 çarpı hipotenüsün hepsi 9. X kare buradan 45 çıkar. Her tarafın karekökünü alırsak x 3 kök 5 santimetre olur. Örnek 4. ABC üçgeninde AB 10 cm, BC 22 cm'dir. ABC açısı ACB açısının 2 katıdır. ACB açısı burası. ACB'ye alfa dersek ABC 2 alfa olacaktır. AC uzunluğu isteniyor. Şimdi A'dan bir doğru parçası çizelim. Ona AD diyelim. DAC alfa olacak şekilde çizelim bu doğru parçasını. Şimdi niye böyle çizdik? Böylece AD DC'ye eşit olmuş olacak. 2 iç bir dıştan şurası 2 alfa olur. Böylece AB de AD'ye eşit olmuş oldu. Zaten bir soruda alfa 2 alfa verilmişse büyük ihtimalle o soruda bir ikizkenar üçgen vardır. Onu bulmak ya da yaratmak gerekir. Şimdi AB AD eşit olduğundan burada 10 yazalım. DC'ye de 10 yazalım. 22'den 10 çıkarsa o zaman BD'ye 12 kalır. Şurası 12. Şimdi neydi? İkizkenar üçgenin tepesinden dikme indirilir. Bu A noktasından bir tane dikme indirelim. Şurası 6, şurası da 6 birim olur. 6, 8, 10 üçgenden indirdiğimiz dikme 8 santimetredir. Şimdi de şu yeşille taradığım üçgende Pisagor yaparsak x'i bulabiliriz. X'in karesi 8'in karesi artı 16'nın karesidir. Zaten pratik olarak x buradan direkt 8 kök 5 santimetredir diyebiliriz. Neden? Bir dik üçgende bir dik kenar diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök 5 katı olur. O halde x 8 kök 5 santimetredir. Örnek 5. ABC üçgeninde CAH açısı DBC açısının iki katıdır. DBC'ye alfa diyelim. Şurası alfa. CAH açısı şurası 2 alfa. AD 5 birim 5 santimetre. EH 3 santimetre. Şurası 3 santimetre. Sonra BH 6 santimetre. Şurası 6 santimetre. AB kaç santimetredir? Şuraya x diyelim. Şimdi alfa ve 2 alfanın olduğu yerde büyük ihtimalle bir ikizkenar üçgeni vardır. O ikizkenar üçgeni bulmaya çalışalım. Şimdi buraya teta diyelim.
Şurası da teta olsun. Şimdi buradan alfa ile teta'nın toplamının BHE üçgeninde 90 derece olduğunu biliyoruz. Şimdi bunun iki katını alırsak 2 alfa ile 2 teta'nın toplamı da 180 derece olacak. Yani bütünler olacak. Şimdi AED üçgenine bakalım. A açısı 2 alfa, o halde E açısı teta ise D açısı da teta olacak ki 2 alfa artı 2 teta 180 derece olsun. Şimdi buradan AE'nin AD'ye eşit olduğunu gördük. Taban açıları eşit olduğundan. Burada 5 yazdık. Şimdi şurada ABH üçgeninde dik kenarlar belli oldu. Hipotenüs isteniyor. BH 6 birim. AH 8 birim. O zaman x 6, 8, 10 üçgeninde 10 birim. Yani daha doğrusu 10 santimetre olacaktır. Örnek 6. ABC üçgeninde AB AC'ye eşit. X kenar AB AC'ye eşit. BK 5 birim, DK 3 birim ise BC kaç birimdir? BC burası. Şimdi AB AC'ye eşitse B ve C noktalarına simetrik köşeler denilebilir. Şimdi sol sağ kuralına göre simetrik köşelerden inilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. C'den indirdiğim dikme de K'dan geçmek zorunda. Çünkü K noktası dikmelerin kesiştiği nokta, AE ve B'den kesiştiği nokta. O zaman çizdiğimiz CF uzunluğu da yükseklik olacak. Sol sağ kuralına göre BD uzunluğu CF uzunluğuna parça parça eşittir. Yani burası da buraya eşit 3. Şu iki parça birbirine eşit. 5, 5. Şimdi DKC üçgenine bakacak olursak dik kenarlardan biri 3, hipotenüs 5. O zaman DC 4. 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi de BDC üçgenine bakacak olursak BDC üçgenine x'in karesi D köşesi dik. X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesidir Pisagor'dan. Bu halde x buradan 4 kök 5 birimdir deriz. Örnek 7. ABC üçgeninde BC 2BD eşittir 2AD deniyor. Buraya 2A diyelim. O zaman BC uzunluğuna 2A dersek, şuraya 2A dersek, DB uzunluğu A, AD uzunluğu da A olacak. Şimdi AE EC'ye dik gösterilmiş. DC 3AE, DC neresi? Şurası AE'nin 3 katı. O halde AE'ye A demiştik zaten. B dersek DC'ye 3B diyeceğiz. Şurası 3B. Buna göre EAC açısı kaç derecedir? EAC şuradaki açı isteniyor. Tamam mı? Şimdi görüldüğü üzere AB uzunluğu 2A, BC uzunluğu 2A. O halde bu bir ikizkenar üçgen. B ve A noktaları simetrik köşeler. O halde C'den inen kenarortay uzunluğuyla A'dan inen kenarortay uzunluğu birbirine eşit olacak. Şimdi A'dan da bir kenarortay indirelim. Bunlar biraz karışık oldu. Şimdi buranın 3B olduğunu unutmayalım. Şurası da 2A. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan bir tane kenarortay indirelim. Evet, burayı da iki eşit parçaya bölecek. O halde şu nokta ağırlık merkezi olacak ABC üçgeninde. Ona da G diyelim. Niye ağırlık merkezi? Kenar ortayların kesiştiği nokta oldu. Şimdi ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. Şimdi biz DC'ye 3B demiştik. O halde burası B ise burası 2B olacak. 1'e 2 oranında bölüyorsa. Sol sağ kuralına göre şuraya F diyelim. GF uzunluğu da B, GA uzunluğu da 2B olacak. O halde GAC üçgeninde ikizkenar ve bunun taban açıları birbirine eşit olur. Şimdi ne demişti burada? DC AE'nin 3 katıydı. A'ya B demiştik. Şurası B. Şuradaki AEG üçgenine dikkat edecek olursak AEG üçgenine şöyle tarayayım. 1, 30, 60, 90 üçgeni neden? Hipotenüs 2B, dik kenarlardan biri B. O halde B'nin karşısındaki açı 30 derece olmalı. Şurası 30 derece. Dolayısıyla EAG açısı da şuradaki açı 60 derece olmalı. Biz nereye arıyorduk? EAC açısını. Şimdi şuradan AGC üçgenine dikkat edecek olursak taban açıları eşit olan bir ikizkenar üçgendi. Şu iki açının toplamı da 30 derece olacak. O halde bunlardan her biri 15'er derece. Burası 15 derece. Şurası 15 derece. Buradan EAC açısı 60 ile 15'in toplamı olur. Yani doğru cevap 75 derecedir. Örnek 8. ABC üçgeninde AD, AE 6 birim, EC 4 birim, DC 10 birim ve BAD açısıyla ADE açısı toplamı 90 derece. Bunu şöyle yapalım. ADE açısına alfa, BAD açısına teta diyelim. ADE şuraya alfa, BAD açısı şurası teta ve bunların toplamı 90 dereceymiş. Onu da şöyle yazalım. Alfa artı teta eşittir 90 derece.
Şimdi bizden istenen BD uzunluğu şurası. Şimdi şurada dikkat edecek olursa DC uzunluğu 10 birim, AC uzunluğu da 10 birim. Şöyle göstereyim. AC uzunluğu da 10 birim. Şimdi A ve D noktaları simetrik köşeler. D'den 6'ya 4 şeklinde bölen DE doğru parçası çizilmiş. Biz de A'dan 6'ya 4 şekilde bölecek AF uzunluğu çizelim. Şurası 4, şurası 6 olacak şekilde. Şimdi bunu niye yaptık? Bu durumda DE uzunluğu AF uzunluğuna eşit olacak. Hatta parça parça eşit olacak. Şöyle sol sağ kuralına göre. Buradaki açı da alfa olacak. Böylece alfa ile teta'yı yan yana getirmiş olacağız. Alfa ile teta'nın toplamı 90'dı. O halde şuradaki açı, yani BAF açısı 90 derece olur. Şimdi dikkat edilecek olursa AD uzunluğu 6 birim oldu. DF uzunluğu 6 birim oldu. A açısı da 90 derece. O halde muhteşem üçlü oluşur. BD de AD ve DF'ye eşit olur. O halde buradan X 6 birim çıkar. Örnek 9. PE AB'ye dik. Şurası dik. PD AC'ye dik. Şurası dik. PBC üzerinde bir nokta. ABC üçgeninde 2BP 3PC'ye eşit. BP'ye 3A diyelim. PC'ye 2A diyelim. Şuraya 2A diyelim. PD 4 birimmiş. AB AC'ye eşit. Bu bir ikizkenar üçgen. Buna göre hatta simetrik köşeler B ve C noktaları tabanda BC olur. Buna göre B'den ve C'den inen yüksekliklerin uzunlukları toplamı kaç santimetredir deniyor. Şimdi tabandan ikizkenarlara inen, tabandaki bir noktadan ikizkenarlara inen dikmelerin toplamı bir yükseklik kadardır. İkizkenarlara inen bir yükseklik kadardır. Onun için önce PE uzunluğunu bulmaya çalışalım. Şimdi AB AC eşitse B açısı alfa ise C açısı da alfadır. Şurada D açısı 90. Şuraya da teta diyelim. E açısı da 90. Şuraya da teta kalır. Şimdi dikkat edildiyse BEP üçgeni PDC üçgenine benzer. Benzerlik kuracak olursak 90'ın karşısı 3A EPB üçgeninde. Diğer üçgende 90'ın karşısı 2A. Yine EBP üçgeninde alfanın karşısı EP. PDC üçgeninde alfanın karşısı 4. Şu A'lar gitsin. Buradan EP uzunluğu, şurası P. 12 bölü 2'den 6 santimetre çıkacaktır. Şurası 6 santimetre. Şimdi o halde B'den inen dikmenin uzunluğu 10 santimetre olacak. C'den inen dikmenin uzunluğu da 10 santimetre olacak. Sol sağ kuralına göre bunlar zaten eşit. Bu 10 santimetre, bu da 10 santimetre. O halde bunların toplamı 20 santimetre olur. Örnek 10. ABC üçgeninde EP uzunluğu 2 santimetre, şurası 2 santimetre. PD uzunluğu 8 santimetre, şurası 8 santimetre. EPB ve DPC açıları 15'er derece. EPB şurası, DPC şurası. Bunlar 15'er derece. Buna göre alan ABC kaç santimetre karedir? Şimdi buradan PE AB'ye dikmiş. PE AB'ye dik. PD AC'ye dik. Şurası 90 derece ve P noktası tabanda bir nokta. BC üzerinde bir nokta. Şimdi dikkat edecek olursa B ve C açıları birbirine eşit. 90, 15, şurası 75, 90, 15, şurası 75. A açısı da 30 derece olur. 75, 75, 150, buraya 30 derece kalır. Şimdi AB AC'ye eşit ise B'den inen yüksekliğin uzunluğu PE ile PD'nin toplamı kadar olacaktır. Kurala göre. Buradan buna H diyelim. BH uzunluğu 10 santimetredir deriz. Peki bize istenen neydi? Alan ABC. Şimdi ABH üçgeni bir 30 60 90 üçgeni oldu. Şurası 60 derece. 30'un karşısı 10 ise 90'ın karşısı da 20 santimetre olacak. AB AC eşitti. O halde burası da 20 santimetre olacak. Alanı bulmak için tabanla yüksekliği çarpıp 2'ye böleceğiz. Taban 20, yükseklik 10. O halde alan da 20 çarpı 10 bölü 2'den şunları sadeleştirelim. 100 santimetre kare olacaktır. Örnek 11. ABC üçgeninin çevresi 42 santimetredir. EP AC'ye paralel. EP AC'ye paralel. DP AB'ye paralel. EP x artı 4, PD x eksi 1 birim, BC 12 birim. Şurası 12 birim. AB AC'ye eşit. İkizkenar üçgen. Taban açıları eşit. Şu iki açı eşit. X kaçtır deniyor. Şimdi çevre 42 santimetre verilmiş. Onu unutmayalım. Kurala göre tabandan seçilen bir noktadan ikizkenarlara paralel çekilince bu paralellerin toplamı bir kenarı verir. Yani burası 2x artı 3. Nereden geldi? X artı 4 ile x eksi 1'in toplamı. O halde burası da 2x artı 3. Çevre ne olur? Buradan 4x artı 6 artı 12 42 eşit olmuş olur. 4x buradan 18 öbür tarafa geçerse 24.
X buradan 6 birim çıkar. Örnek 12. Şekilde AB, AC birbirine eşit. PD artı PE 10 cm. BC 12 cm. Şurası 12. PD paraleldir AB'ye, PE paraleldir AC'ye. Buna göre alan ABC kaçtır? Şimdi kurala göre PD ile PE'nin toplamı, yani bir ikizkenar üçgenin tabanından seçilen bir noktadan ikizkenarlara çekilen paralellerin toplamı bir kenar kadar olacak. Bir ikizkenar kadar olacak. PD ile P'nin toplamı zaten 10 verilmiş. O halde bir ikizkenarın uzunluğu 10 santimetredir. Buraya da 10 yazalım. Bizden istenen ABC'nin alanı. Alan için yükseklik lazım. Tepeden bir tane dikme indirelim. A tepe noktası ABC ikizkenar olduğundan tabanı iki eşit parçaya bölecek. Şurası 6, şurası 6. 6, 8, 10 üçgeninden yükseklik 8 birim çıkar. Dolayısıyla alan ABC taban 12 çarpı yükseklik 8 bölü 2 olacak. Buradan 2 ile 8'i sadeleştirdim 4. 4 kere 12 48 santimetre karedir aradığımız alan. Örnek 13. Şekilde AB AC'ye eşit, FD BC'ye dik, BC 12 cm, şurası 12 cm ve ABC üçgeni ikizkenar. Onu da yazalım. DE 3 cm, FE 8 cm, B, A ve F noktaları doğrusal ise alan ABC kaç santimetre karedir deniyor. Şimdi burada B ve C açıları birbirine eşit. Alfa alfa diyelim. Alfa D açısı 90. O halde şuradaki DEC açısında da teta diyelim. Ters açıdan AEF açısı da teta olacaktır. Buradan alfa ile teta'nın toplamının 90 derece olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B açısı alfa, D açısı 90 ise F açısı da teta olacak. Buradan neyi fark etmiş olduk? AF'nin AE'ye eşit olduğunu fark etmiş olduk. Şimdi gördüğün ikizi indir dikizi. A'dan bir tane dikme indirelim. A tepe noktası AFE üçgeninde bir dikme indirdik. Bu dikme tabanı ne yapacak? 2'ye bölecek. Şu 8'i 4'e 4 diye ayıracağız. Şurası 4, şurası da 4. Şimdi A'dan bir dikme indirelim. Yükseklik için bize dikme lazım. Şimdi dikkat edilirse şu dikme ayağına H dersek HD, şu ayağa da L diyelim. HDLA üçgeni dörtgeni bir dikdörtgendir. Açılar 90 derece.
O halde bu bir dikdörtgendir. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit. DL uzunluğu 7 ise AH uzunluğu da 7 olacak. O halde alan ABC için tabanı ve yüksekliği bulduk. Taban 12, yükseklik 7. Bunları çarpıp 2'ye böldük. Alan 42 santimetre kare olacaktır. Örnek 14. Şekilde AB AC'ye eşit. B ve C simetrik köşeler. AB AC'ye eşit. FD AB'ye dik. FD AB'ye dik gösterilmiş. AB HC'ye dik. O da gösterilmiş. AK KF'ye dik. O da gösterilmiş. HC 10 cm. HC şurası 10 cm. KF şurası 4 cm. Buna göre DF uzunluğu kaçtır? Şurası X. X kaç santimetredir deniyor. Şimdi kurala göre DF ile KF'nin uzunlukları farkı HC'ye eşittir. Buradan DF uzunluğu X, KF uzunluğu 4, HC uzunluğu 10. Dolayısıyla X buradan 14 santimetre çıkar. Şimdi kural aklımıza gelmezse nasıl yapacağız? Kuralsız da şöyle çözelim. Buradan B açısının C açısına eşit olduğunu biliyoruz. Burası alfa, burası alfa. Ters açılardan KCF açısı da alfa olacaktır. Şu CFK açısına da teta diyelim. Buradan alfa ile teta'nın toplamının 90 derece olduğunu görüyoruz. O halde B açısı alfa, D açısı 90. Dolayısıyla buradaki F açısı yani DFB açısı da teta olacaktır. Buradan bir açıortay elde ettik. CB KFE açısının açıortayı oldu. Şimdi ok kuralına göre C'den FD'ye dikme indirirsem açıortayın kollarına dikme indirmiş oldum. Şu iki uzunluk birbirine eşit olur. Şu iki uzunluk şu birbirine eşit olur. Şurası da 4 olur. Ok kuralına göre. Dolayısıyla şu dikme ayağı L olmak üzere DL uzunluğu da 10 birim olur. 10 santimetre olur. Çünkü burada bir dikdörtgen oluştu. Bizden x uzunluğu isteniyordu. X buradan 10 artı 4'ten yine 14 santimetre bulunabilir.